An İbn Mes'ud enne Nebiye sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kâle zâte yevmin li ashabihi. İbn Mes'ud diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabının yanına çıktı ve dedi ki İstahyu minallahi hakkal haya. Gençler bakın iyi dinleyin ya. Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına? Ashabı kim? Kendisinin elinin altında yetiştirmiş olduğu öğrencileri, talebeleri yani. Kendisini terbiye eden kim Peygamberimizi? Allahu Teala. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimi terbiye etmiş? Sahabeyi yani. Onun için sahabesinin hiçbiri hakkında ileri geri konuşulmaz. Konuşan adam hayasızın ta kendisidir ya. Tamam mı gençler? Ne diyor? Bakın Peygamber Aleyhisselam böyle olmasına rağmen İstahyu minallahi hakkal haya. Allah'tan hakkıyla haya edin buyuruyor. Kalu sahabe diyor ki İnna nestahyi ya Nebiyallah velhamdülillah. Hepsi diyor ki ya Resulallah, Allah'a hamdolsun ki hepimiz Allahu Teala'dan hakkıyla haya ediyoruz. Kâle leyse zâlik. Fakat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Yok, haya sizin düşündüğünüz gibi değil ya. Yani işte sadece bir ortama girdiğin zaman tanımadığın kimse orada biraz kızarma bozarma değil. İşte bir haramı gördüğün zaman işte gözü çevirme değil. Sadece bu değil haya. Ya haya neymiş gençler? Bakın iyi dinleyin. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? فَلْيَحْفَظِ الرَّأْسَ وَمَا وَعَى. Bir, başı ve başın etrafındaki olan şeyleri koruma. Başın etrafında olan ne? Göz. Gözü haramdan koruyacaksın. Başın etrafında olan şeyler ne? Kulak. Kulağı haramdan, dinlemeden, gıybetten, iftiradan veya Allah'ın yasaklamış olduğu şarkılardan, sözlerden koruyacaksın. Sonra ne var başın etrafında? Ağız var. Ağzı ne yapacaksın? Yalan söylemeden, iftira atmadan, gıybet yapmadan koruyacaksın. Ne olursa olsun yani senin hakkında ölüm verecek olsalar da doğruluktan çıkmayacaksın. Tamam mı? Haya neymiş? Buymuş ya Allah'ın tabiriyle ya. Başı ve etrafını hakkıyla korumaya. Gözü haramdan koruma, kulağı haramlardan koruma, ağzı haram işlerden koruma. Sonra devamında ne diyor? فَلْيَحْفَظِ وَلْيَحْفَظِ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى. Karnı ve etrafını, karnı ve etrafını koruma. Yani karnına haram bir şeylerin girmemesi. Senin değilse bu onu almaman.
Senin değilse onu kullanmaman ya. Senin değilse onu yememen ya. Tamam mı gençler? Birinin malını izinsiz alıp yediğiniz zaman işte hayasız olmuş oluyorsunuz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tabiriyle ya. Hayasız olmuş oluyorsunuz. Sizde haya yok demek ya. Birinin malını hırsızlıyorsanız, birinin malını çalıyorsanız, birinin malını izinsiz yiyorsanız, karnınıza girdiriyorsanız veyahut da haksız yere arıyorsanız demek ki sizde haya yok. وَمَا hava diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve etrafına yani. Etrafı ne demek? Müslüman yani Allahu Teala'nın vermiş olduğu erkek uzvunu veyahut da kadınlık uzvunu haramdan koruması yani. Zinadan kaçınması, zinaya götürecek yollardan sakınması ya. Ne yaptı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? İki tarifle bütün cesedimizi ne yaptı arkadaşlar? Haramdan korumuş oldu. Eğer ey Müslüman sen gerçek manada ben Allah'tan haya ediyorum diyorsan o zaman ne yap diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Gözlerini koru, kulağını koru, ağzını koru, karnına haram bir şey girdirme, ayaklarını harama götürme. وَلْيَحْفِظِ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى. Karnı ve etrafını, ayaklarını haram yerlere götürme. Tamam mı gençler? Üçüncüsü وَلْيُذَكِّرَ الْمَوْتَ وَالْبِلَا ve ölümü diyor hatırla, ölümü hatırlamakla beraber çürümeyi de hatırla ya. Bugün bu güzelim vücudun var ya, her şeyleri yakıştırdığın, güzel güzel giyindiğin, en güzel şeyleri yediğin bu vücut bir gün ne olacak? 1,5 metre yere girecek. Ölümü hatırla ya. Oraya girdin mi sana yardımcı yok. En sevdiklerin üzerine ilk önce onlar toprağa atacak ya. Kardeşin, oğlun, kızın, akraban kim varsa ilk önce onlar atacak toprağa. Ve sonra ne olacaksın? Baktın bilemedin ki 3 ay sonra, baktın ki 6 ay sonra o çürü çesek çürümüş gitmiş. Yılanlar gelmiş, sarılmış yemişler, fareler, böcekler gelmiş yemişler. Eğer şehit değilsen, ilmiyle amil olan biri değilsen, bunların cesedi nedir? Toprağa haramdır. <clears throat> Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 3 tarifte ne yaptı? Bize hayayı anlattı. Sonra ne diyor? وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةِ. Kim ahireti isterse terake zinete dünya. Dünyanın zinetini terk eder ya. Hiç kendisiyle beraber yanında götüren olmamış gençler.
Ne götürmüş anca? Salih ameller ya. Yapmış olduğunuz, bakın şimdi Kur'an-ı Kerim'le vakit geçiriyorsunuz ya, oturuyorsunuz sabahtan akşama kadar Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, melekler yazıyor yani sana. Yarın bunlar sizi mezarda karşılayacak yani. Vaktinizi Allah için ayırdınız. Vaktinizi Allah için sarf ettiniz. Boş yere, kötü yere vakti kullanmadınız.